Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri araştırmasını yaptığımız kahve makinesini aldık ve evimize getirdik. Şimdi kutu açılışını yapacağız. Evet, kutumuzu açıyoruz. Bir kullanma kılavuzumuz çıktı. Bir kitapçık da içinde var. Kahve ölçümü için gördüğünüz gibi bir aparat koymuşlar. Evet, gördüğünüz gibi süt koymak için yaptıkları hazne. Ve makineyi çıkarıyoruz. Evet, burasında gördüğünüz gibi su deposuna koyacağımız e, filtremiz var. Evet, kahve makinemizi çıkardık. Korumalarını alıyoruz. Evet, kahve makinemiz. Kahve makinemizin süt haznesi. Onu da çıkaralım. Haznesi. Kullanma kılavuzu. Ve içinde bulunan ölçü kaşığı. Burada e, Türkçe kullanma kılavuzunu ayrı olarak veriyorlar. Buradaki kullanma kılavuzu içerisinde e, Türkçe olmadığı için ithalatçı firma ayrıca bir e, Türkçe kılavuz vermiş, göndermiş. Bunu da artı olarak hanelerine yazıyoruz. Evet arkadaşlar, e, kahve makinemizi kısaca tanıyalım. E, öncelikle burada bir e, su haznemiz var. Kapağını açıyoruz. Bu buradan çıkarılabiliyor, takılabiliyor. Bu şekilde bir su haznemiz var burada. Ve yine yan tarafta şurada açma kapama düğmesi var. E, açma ya da kapatmak için üç saniye kadar basılı tutmanız gerekiyor. Arkadaşlar, e, burası makinamızın e, çekirdek bölümü. Çekirdekleri, kahve çekirdeklerini buraya koyuyoruz. Burayı açıyorum.
Evet, iyi yapıştırmışlar. Evet, açtım. Kapağı kaldırdığımızda e, burada iki farklı hazne görüyoruz. E, eğer iki farklı çeki-, e, kahve çekirdeği aldıysak e, birini buraya, birini buraya yerleştirebiliyoruz. Sonra kahve haznemizin kapağının etrafında kahvemiz burada durdukça bayatlamasını engelleyecek bir sistem var. E, bunu böyle güzelce yerleştirip sonra kapattığımızda kahvemiz bayatlamıyor. Buradaki aparatla da buradan kahve almak istiyorsak buraya getiriyoruz. Diğer taraftan kahve almak istediğimizde bunu böyle çekip bu taraftan ka-, makinamızın kahve almasını sağlıyoruz. Bu şekilde, e, herhangi bir taraftan, e, kahve için seçim yapabiliyoruz. Kahve çekirdeği haznemizin hemen yanında, e, gördüğünüz gibi böyle bir alan var. Bu alanın şu kısmında, e, eğer öğütülmüş kahveden espresso yapmak istiyorsak o zaman koyacağımız bir, e, bölüm var. Şimdi bu bölüme ulaşmak için, e, bantlarımızı çıkartıyorum. Evet, bantlarımızı çıkarttık. Fakat ben bu bölümü size bir tanıtmak istiyorum önce. Burası öğütülmüş kahveyi koyacağımız yer. Makinamızın öğütülmüş kahvesini koyacağımız bölme. E, buraya sadece bir espressoluk, e, kahve koyabiliyoruz. Öğütülmüş kahve koyabiliyoruz. Bir defadan fazla, e, koymuyoruz. Zaten ölçü kaşığımız var. Gördüğünüz gibi bununla bir kaşık buraya haznemize, e, kahvemizi alıyoruz. Sonra kapattığımızda, e, onu kahve makinamız espresso haline getiriyor. Şu bölüm ise, şu bölüm ise, e, kahve fincanımızı ısıtmak için ayarlanmış bir bölme. Burası sıcak oluyor. E, kahve fincanımızı, kahvemizi daha sıcak tüketmek için, e, burada ısıtıyoruz. Sonra kahvemizi alırken kullanıyoruz. Evet. Şimdi tabii, e, şuralarda soyulmalar, e, gördünüz. E, kahve makinemizi yeni açtığımız için şöyle göstereyim. Bunlar, e, korumalar olduğu için bunu böyle çekerek çıkarmamız gerekiyor. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Kahve makinemizin ön kısmına geldiğimizde üst tarafta gösterge panelimiz var. Burada e, kahve makinesinin fişini taktığımızı da daha ayrıntılı göreceksiniz. E, kaç çeşit kahve yaptığını görüyoruz. Hangi çeşit kahve yapmasını istiyorsak e, üzerine bastığımızda kahve makinemiz e, o kahveyi hazırlıyor. Burada e, dijital bir kontrol e, göstergemiz var. Bu göstergeyi buradaki düğmeyle e, kontrol ediyoruz. Seçtiğimiz kahveyi ve kahve makinemizin diğer özelliklerini ve ayarlarını e, bu düğmeyi kullanarak yapıyoruz. E, burada da kahvemizi aldığımız e, bölümü görüyoruz. Alt tarafta iki süt enjektörü, hemen arkasında iki kahve enjektörü ve onun da arkasında bir su enjektörümüz var. E, ve yine e, burada fincan aydınlatması da bulunuyor. Kahve makinemizin bu kısmını kahve, e, bardağımıza göre aşağı doğru indirip, bardağımız küçükse ya da büyükse yukarı doğru çıkartarak e, kahvemizi alabiliyoruz. Daha aşağısına baktığımızda burada e, şöyle bir çekmecemiz var. Bu çekmecemizde kahve makinemiz kahvemizi hazırladıktan sonra kahve posasını bıraktığı e, bir hazne görüyorsunuz. E, atık kahveler burada toplanıyor. E, burada da e, yine atık su bölümü var. Burada e, gördüğünüz gibi e, su buraya akıyor. Su aktık, aktıkça buradaki şamandıra yukarı doğru çıkıyor. Ve biz e, bunun dolduğunu anlıyoruz. E, boşaltmayı burada suyu boşaltmasını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada da yine e, makinemizi yeni aldığımız için e, çıkarmamız gerekiyor şuradan korumasını. Evet, şöyle tekrar yerine yerleştirdik ve kapattık. Evet arkadaşlar, burada kahve makinemizin bir kapağı var. Şöyle hafifçe çekerek kapağı açıyoruz. Kapağın altında şurada e, kahve demleme sistemi ve kahve öğütücümüz var. Kapağımızı kapatıyorum. Evet. Kahve makinemizin arka tarafına baktığımızda burada etiketi çıkartıyoruz. Kahvemizin ne kalınlıkta öğütülmesini istediysek ona göre buradaki düğmeyi bakın kademe kademe ayarlayabiliyoruz. Genelde espresso için en küçük ayar seçilir ama tabii bu sizin tercihinize bağlı.
Evet arkadaşlar, biz e, su testimizi, kireç testimizi yaptık. E, çeşme suyumuzu e, çeşme suyumuza bu şeridi değdirdiğimizde birkaç saniye, bir iki saniye, üç saniye kadar e, çeşme suyunuza tutacaksınız. Bakın biz tuttuk. E, neredeyse e, iki, ilk iki tanesi kırmızıya döndü. Üçüncüsü de kırmızı olmak üzere. E, ona göre burada gördüğünüz gibi e, ayarları nasıl yapacağımız belirtiliyor. Ama biz daha öncesinde şeridimizi arıtma suyuna e, tuttuk birkaç saniye. Arıtma suyunda hiç kırmızı olmadı. Hepsi yeşildi. E, bu da zaten burada e, kağıdımızda belirtiliyor nasıl ayar yapılacağı. Evet arkadaşlar, ilk denememizi e, yapacağız. Bardağımızı haznenin altına koyduk. Cihazımızı fişe taktık ve yan tarafta bulunan açma kapama düğmemize basarak cihazımızı açıyoruz. Evet, şu anda e, karşılama ekranı e, karşımızda belirdi. Orada da belirttiği için hemen düğmemize dokunuyorum ve dil ayarı yapacağım. Evet, Türkçeyi seçtim. E, saat ayarı istiyor. Evet, saat ayarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi düğmeyi çevirerek ilerletiyorum. Evet. Saat ayarını yaptım. Şimdi su sertliği e, ayarını yapıyorum. Bizim e, ölçtüğümüz su sertliği arıtma suyu kullandığımız için ben yumuşağı seçiyorum. Sizler de kullanacağınız suya göre e, yumuşak, bakın burada yumuşak, orta, sert ve çok sert seçeneklerinden birini suyunuza göre seçersiniz. Evet, şu anda e, cihazımızın su haznesinin dolması gerekiyor. Ama önce biz e, su filtremizi e, takacağız, yerleştireceğiz. E, şunu hemen hatırlatıyorum. E, su filtremizin en az e, birkaç dakika e, temiz musluk suyunda, taze temiz musluk suyunda e, beklemesi gerekiyor takılmadan önce. Biz beklettik. Şimdi montajını yapacağız. Arkadaşlar şimdi su filtresinin e, su haznesine yerleştirilme işini yapacağız. Önce e, paketimizi açıyoruz.
Evet, filtremizi çıkarıyoruz. Evet, su haznemize filtremizi yerleştiriyoruz. Kendi yerine var. Oraya vidalayarak yerleştiriyoruz. En son olarak da e, cihaz kutusundan çıkan e, bu aparatla bu şekilde evet, sonuna kadar çevirdik. E, filtremiz gördüğünüz gibi yerine oturdu. Şimdi su haznemize suyumuzu dolduracağız. Evet, suyumuzu su haznesine dolduruyoruz. E, içeceğimizi hazırlamadan önce e, kahve çekirdeklerimizi koyacağız. Şu anda her iki tarafa da kahve çekirdeğini koyuyorum. Bu arada şunu da hatırlatayım. Buraya koyduğumuz kahveler e, uzun süre bayatlamadan durabiliyor. O yüzden öyle bir içimlik falan kahve değil. E, daha fazla kahve koyuyorum. Kahve haznemizi e, kapatıyoruz. Evet, kenarlarında bayatlamayı önlemek için e, plastik aksam var. İyice yerleştiğinden emin olduktan sonra e, iş tamamdır. Buradaki e, seçim e, çubuğu buradan alacaksak kahveyi bu taraftan e, bu şekilde kalacak. Ama öbür taraftan kahve almak istiyorsak e, bu tarafa çevireceğiz. Benim her iki taraftaki kahvem de aynı olduğu için fark etmiyor. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Sütlü kahve hazırlamak için süt haznemizin ağzını açıyorum ve oraya süt koyuyorum. Şunu hatırlatayım. Ee, hem süt haznesini hem de su haznesini doldurmadan önce mutlaka ılık bir suyla yıkayıp e, kurulamanız daha iyi olur. Kullanmadığınız sütleri hazneye çıkartıp buzdolabında saklayabiliyorsunuz. O yüzden e, fazla da süt koyabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Aparatını takıyorum. Bunu da makineye takacağım. Bunun ucunu şuraya takıyorum.
Evet. Şu anda hazır. Evet, öncelikle e, bardağımızın büyüklüğüne göre alacağımız içeceğin mililitresini ayarlıyoruz. Bizim bardağımız e, biraz küçük bir bardak. Ve ilk defa kullandığımız için tedbirli gitmek istiyoruz ve doksan mililitreyi ayarladık. Buradaki içeceklerden herhangi birini seçmemiz gerekiyor. Şimdi e, içeceğimize geçiyoruz. Latte macchiato. Cihazımız önce sütünü hazırlıyor. Evet, şimdi espressomuzu verecek. Latte macchiato'muz hazır. Afiyet olsun.